Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün başlıkta da gördüğünüz gibi 3 tane kombin yapacağım. Kombinlerden siz birini seçeceksiniz. En çok yani en çok beğenilen yorumda kombin, en çok yorum hangi, kim hangi kombini seçerse yani onlara hediye atacağım. Hediye de benden olacak, sürpriz yani. Free Fire hediye atacağım. Beyler, çok uzatmadan video geçelim. Beyler, video geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hadi çok uzatmadan video geçelim. İşte böyle kombinimizi yaptık. Bence birinci kombin bu olsun. Şimdi beyler, çok uzatmadan ikinci kombinimize geçelim. Beyler, bu arada kanala abone olun, yani abone olmayanlar kanala bir abone olsun. İşte beyler, ikinci kombinimizi yaptık. İkinci kombin de bu olsun. Bu da yani dedim Baybot'un bir kombinini yapayım yani ben kombini de biraz çok seviyorum. Tamam, şimdi üçüncü kombine geçelim hemen. Evet, bu da üçüncü kombinim olsun. Üçüncü kombinimi yani kendi kombinimi yaptım dedim. Bir kendi kombinimi yapayım. Şimdi böyle bu üç kombinden birini seçeceksiniz. Yani yorumlara yazacaksınız. Yorumlarda hangisine en çok kalp gelirse ya da en çok yorum hangisi olursa ona bir hediye atacağım. Böyle videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atarsınız. Bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere.